Pardus Portföy'den herkese günaydın. Bugün sevgili Mete Bey ile birlikteyiz. Mete Bey hoş geldiniz diyorum ve
Hoş bulduk, teşekkürler.
diyorum. Şimdi Trump dün göreve geldi. Meksika ve Kanada'ya Şubat ayından itibaren vergi, vergi uygulayacağını söyledi. Ama Çin'le ilgili henüz bir şey açıklamadı. Dış gelir servisi kurmaktan bahsetti. Siz bunların hepsini nasıl değerlendiriyorsunuz?
bir Şubat'a kadar yüzde yirmi beş diye söyledi. Daha önce de söylediği bir şeyi tekrar etti ama Çin tarafındaki yüzde altmış ile ilgili bir detay vermedi. Demek oraya birazcık daha toleranslı olacak gibi e, görünüyor. Meksika ve Kanada anında cevap verecektir. bir Şubat'ta bu uygulandığı takdirde onlar da Amerikan mallarını uygulayacaklar. Trump bunu bir gelir kapısı olarak görüyor. Trump bunu bütçe açıklarıyla mücadele etmek için bir yol olarak görüyor ve düşünüyor ki ben bu gümrük vergilerini uygulamaya başladığım zaman Amerika gibi büyük bir pazara bir mal satmak isteyenler bunun bedelini ödeyecek. Aslında bunun sonucunun öyle olmayacağını her bakan göz görür. Bunun sonucu şu olacaktır. Amerikalılar daha pahalıya Meksika'dan ve Kanada'dan ürün alıyor olacaklar. Daha pahalı demek daha yüksek fiyat eşittir enflasyondur. Enflasyon yüksek çıkacaksa da elbette ki Fed'in de buna yönelik aksiyonları olacaktır. Onun için Fed şu anda süper ekstra tedbirli bir şekilde gidiyor ve bir zamanlar altı, ondan sonra dört, sonra ikiye inmiş olan işte swap fiyatlamasında da şu anda bir buçuklarda falan olan faiz indirimleri düşe düşe e, ilerliyor. Ama kafamız şundan dolayı rahat, en azından Powell orada işte çok e, enflasyon yaratacak çok genişlemeci politikaları olduğu takdirde enflasyonu düşürme konusunda daha dengeleyici adımlar atabilir diye düşünüyoruz biz Powell'ın orada olmasını, ama o dengeleyici adımlarda faizlerin düşmemesine sebep olacak e, bir durum yaratmayacak. O zaman da borsa içinde e, bunun yansımaları ve her türlü riskli varlıklar için yansımaları müspet olmuyor. Ama uzun lafın kısası Trump bunu bütçe açıklarıyla mücadele etmek için, ekstra bir gelir elde etmek için bu hareketleri yapıyor.
Teşekkürler Mete Bey. Yurt içine dönüyorum hızlıca. Şimdi dün T C M B'den sabah saatlerinde kur korumalı mevduat hesapları ile ilgili bir gelişme aldık. altı ve on iki ay vadeli hesap açma ve yenileme işlemlerinin sonlandırılmasına karar verdi. Bu K K M'den çıkışları hızlandırır mı ya da K K M'yi bitirici bir hamle mi?
Evet, yani e, en azından sembolik olarak bitirme e, isteğini gösteren bir adım olması için anlamlı. Ama şunu da unutmayalım, hani zaten hani K K M'yi yapanlar bu kadar uzun vadeye pek de gitmiyorlardı. E, çünkü yani vadeyi kırıp aldığın zaman e, orada bazı komplikasyonlar yaşıyorsun getiri tarafında ve e, dönüşümdeki komisyonu kaybetme e, tarafında. Bundan dolayı da E, daha kısa vadeye gidiyorlar dedi. Daha kısa vade açık. Ya üç ay yapmak mı istiyorsun? Açık. Yapabiliyorsun yani. Onun için hani altı ay on iki ayın burada kaldırılmış olması, yeni hesabın açılmayacak, ya olan hesapların yenilenmeyecek olması bunun bittiği anlamı taşımıyor. Ama sembolik olarak bunun bir önemi vardır. Şu anda bildiğimiz kadarıyla bankalarla, e, konuştuğumuz zaman da <clears throat> pardon, e, bu yönlendirmeyi alıyoruz. Yaklaşık yüzde on beş kadarı <clears throat> e, döviz tevdiat hesaplarına gidiyor. Döviz tevdiat hesabına tabii ki şu anda yeteri kadar cephanesi var Merkez Bankası'nın. Yani, e, bugüne kadar gördüğümüz en yüksek brüt rezerv seviyeleri civarında seyrediyoruz. Hatta rezervler artarak da, e, ilerliyor ama yani bir anda bunu tamamen bitirdik dendiği takdirde yüzde on beş D T H'a kaçtığı zaman çok ciddi miktarda rezerv kullanımı olması gerekir ki bu arzu edilmeyen bir şeydir. Ondan dolayı peyderpey kademeli olarak bu bitirilmeye çalışılacak.
Teşekkür ediyorum Mete Bey. Şimdi o zaman merkezin kararına gelmek istiyorum. Perşembe günü merkezin kararını alacağız biliyorsunuz ki. Beklentiler iki yüz elli baz puanı indirimle yüzde kırk beşe çekilmesi yönünde. Siz ne bekliyorsunuz merkezden?
Şüphesiz yani iki yüz elli bips indirim göreceğiz. Özellikle yani önümüzdeki, e, en son enflasyon, Aralık enflasyon bir buçuk beklenirken bir çıkmış. O zaten yeterli malzemeyi veriyor. Şu anki geldiğimiz noktada, e, bile yani politika faizinin aylık getirisi yüzde dörtler civarına denk geliyor. E, yüzde bir enflasyon çıkmış. Tamam, Ocak ayında belki dört, dört buçuk çıkabilir ama o ocağın kendine has etkisinden dolayı yani bütün bu, e, her türlü vergi ve artışlar, e, asgari ücret, her şey Ocak ayına yansıyor. Ondan dolayı, e, bir yüksek çıkması söz konusu olacak ama Şubat ayı itibariyle bu normalleşmeye başlayacaktır. O zaman yani iki yüz elli iki yüz elli bin puanı indirsen dahi, e, aylık enflasyonun daha üzerinde, normal seyreden bir ayın daha üzerinde bir reel faiz önerin olmuş oluyor. O da kimsenin hani ben Türk lirasından çıkayım, e, işte döviz tevdiat hesabına geçeyim vesaire demeyeceği bir, e, seviye olacak. İşte bu faiz indirimleri biz döngü olarak sürekli olarak önümüzdeki dört toplantı boyunca, ilki bu perşembe olmak üzere sonra Mart'ta, Nisan'da ve Haziran'da, e, kesintisiz bir şekilde devam etmesini bekliyoruz. E, yani işte kırk yedi buçuk olan, e, faizin otuz yedi buçuklara inmesini bekliyoruz. Bu ortamda da tamam para pa-, e, para piyasası fonları çok güzel getiriyor. İşte aylık yüzde dörtler civarında getirisi var. Okey, bu devam edebilir bir süre daha ama artık borçlanma araçları fonlarına geçiş için birazcık elimizi, e, çabuk tutmamız lazım. Çünkü bu süreç o kadar hızlı bir şekilde ilerleyecek ki şöyle düşünmeyelim. Yani borçlanma aracı fonunu alacaksın. Bunun içinde iki senelik tahvil de var. İki senelik tahvilde en başta ben dayak yiyeceğim burada. Para piyasası fonuna göre olumsuz tarafta olacağım. Aradan bir sene geçecek de enflasyon iyice düşecek de o zaman para kazanacağım. Daha uzun zaman var değil. Çünkü sen o tahvili aldığın zaman onun faizi aşağı gelince o borçlanma aracı fonu Piyasaya göre değerleme kârı yazıyor. Aynen borsadaki hisse senedi almışsın ve fiyatı yükselmiş gibi faizi düşüyor, fiyatı yükseliyor. Sen getirini katlayarak ilerliyorsun. Yani sen bunu faiz tahakkuklarıyla takip etmiyorsun aslında. E, mark to market da yapıyorsun. Piyasaya göre de değerliyorsun. Onun için borçlanma araçları fonlarında çok da geç kalmadan birazcık para piyasası fonlarından öteki tarafa doğru geçiş, e, zamanıdır.
Teşekkür ediyoruz Mete Bey. Çok sağ olun. Şimdi ben Moody's'in kararından bahsetmek istiyorum. Cuma günü değerlendirmesi olacak. Siz orada bir not arttırma bekliyor musunuz? Ya da görünümde herhangi bir değişiklik bekliyor musunuz?
Şüphesiz yani, e, bu bir notch geride kalmış olmasını telafi edecek şekilde yükseltecektir. Oradaki ama en kritik mevzu biliyorsun ki, e, pozitif mi durağında mı tutacak görünümü. Çünkü pozitifte tuttuğu takdirde önümüzdeki sekiz aylık zaman zarfında bir kez daha arttırım yapabilirim demek bu. Bu da çok kıymetli bir şey oluyor çünkü diğer derecelendirme şirketlerinde böyle bir durum yok. Ve onlar birazcık temkinli olmak istediler. Belki de işte sıkı para politikası duruşu, sıkı maliyeci duruş. Bunlar devam eder mi etmez mi soru işaretleri vardı. Ama Moody's bir zaman kazandı ve bunların devam ettiğini gördü. Burada ne kadar istekli olunduğunun, e, farkına vardı. Çünkü yani I M F'siz bir standby programı uyguluyorsan eğer ki sen gelirleri azalt, e, gelirleri arttır, giderleri azalt politikası yapman gerekiyor. Gelirleri arttır tarafında da, e, görebiliyoruz işte yani yüzde kırk dörtle, e, bütün vergiler arttı yeniden değerlemeyle. Giderleri azalt tarafında da asgari ücrete yüzde otuz zam yapılması, bunlar tabii ki asgari ücrete devlet memurlarını da kapsayan bir şey. E, yani genel olarak hitap ediyor. Bu gerçekten güçlü bir program. Bunu gösteriyoruz. Moody's de bunu görebilecek ekstra zaman kazanmış bir şekilde, e, işte derecesinden, derecesini açıklayacak. Bundan dolayı orada, e, müsbet bir gelişme bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi endekse gelmek istiyorum ben aslında. Dün bazı siyasi gelişmeler yaşandı ve endekse satıcılı bir seyir etkili oldu öğleden sonrası için. Sabah da güne pozitif başladık. BOFA'nın bir Turkish Banks raporunu aldık. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, pozitif değerlendirme. Yani söylenen şey şu, e, biz daha önce otuz kullanıyorduk risksiz faiz oranını, şimdi yirmi yedi buçuğa indirdik. Bundan dolayı yüzde sekizlik ekstra bir, e, değerleme yarattık diyor BOFA, e, David. Ve oradaki, e, bütün özel büyük bankalara, e, alım öneriyorlar. E, oradaki mevzu da şu aslında, e, kar büyümesi olacak. Kar büyümesi olurken eş zamanlı olarak da risksiz faiz oranı da aşağı gelecek. Bu da sermaye maliyetini düşürecek. Eş zamanlı olarak karda da büyüme olunca uzun yıllardır görmediğimiz bir durum ortaya çıkacak.
Onun için hani almak için fırsattır e, mealinde bir e, rapor yayınlamış. Genel olarak temel olarak katılıyorum. Sabah düştü rapor, ciddi alım geldi e, bankalara, önerilen bankalara. Ama böyle durumlarda şunu unutmamak lazım. Yani sabah işte biliyorsun e, yönetim kurulu kararıyla e, bir şekilde sermayesinin beş katı işlem yapılmasına izin verilen vesaire pek çok hesap var. Bunlar böyle raporları önden yüklemeli olarak evet alıyorlar ama öğleden sonra pozisyonu taşımayıp e, pozisyonlarını kapatıyorlar. Karı realize ediyorlar. Onun için saat üç mü olur, dört mü olur bilmiyorum ama bu sabah almış olanların bir miktar çıkışını görebiliriz. Bir, buna temkinli olmak lazım. İki, uzun vadeli pozisyon oluşturmak isteyenler ve banka ağırlığını arttırmak isteyenler öğleden sonra bu satışın gelmesini önce bekleyip ondan sonra pozisyonlarını oluştururlarsa daha e, uygun maliyetlenebilirler. Öyle bir e, fırsat verecektir. Ama rapora kesinlikle katılıyorum. Bizim de görüşümüz o şekilde. Yani e, faizler indiği zaman bankalara bir kere iki taraftan pozitif yansıması oluyor. Bu kar tarafını açmak gerekirse kredi mevduat makasları artıyor. Çünkü mevduat maliyetleri çok hızlı bir şekilde aşağı geliyor. Kredili ma- e, faizlerin aşağı gelmesi zaman alıyor. İkincisi de bankaların elinde ciddi miktarda tahvil var. Tahviller, faizler aşağı düştükçe değerlemeleri biraz önce bahsettiğimiz borçlanma araçları bunun için bankalar için de birebir aynısı e, söz konusu. Bankaların karını arttırıyor bu değerleme karları. Yani hem kredi mevduat makası artışı hem tahvil değerlemesinden elde edilen karlar e, yıldan yıla karı arttıracaktır. Orada tabii hep vurguladığımız şu mevzu var. E, enflasyon düşmesi iyi bir şeydir ama enflasyonu endeksli tahviller işte yılın ilk on aylık enflasyonunu baz alarak yapıyor. Yani bu yılın ilk on aylık enflasyon büyük ihtimalle geçen yılın ilk on aylık enflasyondan on beş puan aşağıda olacak. E o zaman da hani bankalar bir miktar enflasyon endeksi tahvillerden kayıp yaşayacaklar ama faiz düşüşünden kazançları onu telafi edecek ölçüde yüksektir zaten.
Çok teşekkür ediyorum. Az önce de konut satış istatistiklerini aldık. Türkiye genelinde iki bin yirmi dört yılında bir milyon dört yüz yetmiş sekiz bin yirmi beş konut satıldı. Bence gayet iyi bir veri aslında. Yani faiz indirimlerini konuşmaya başlamamız bile konut satışları için yetti diyebilir miyiz?
Nedeni şu, e, evet yetti. E, insanlar kredi kullanarak, yani ilk konutunu alanlar için e, kredi muslukları hala açık. İkinci, üçüncü konutunu düşünüyorsam yüzde onu yirmisi kadar belki krediye erişimin olabilir ama bu belli ki düşen faiz ortamında önümüzdeki dönemde bir kere e, konuta daha fazla teveccüh gelecek. İkinci partisi de şu, şu anda alabildiğin kadar kredi al, önemli değil. Bu ay çok yüksek ödüyor olabilirsin ama faizler düştüğü noktada sen tekrardan kredini tekrardan fiyatlayabiliyorsun. Daha düşük faizle tekrar alabiliyorsun o krediyi. O zaman da o konutun fiyatını Bulamayacaksın. Çok daha yükselmiş olacak. Onun için sen şimdi önden yükleme olarak almayı tercih ediyorsun yüksek faizler olmuş olmasına rağmen. Bütün bu mevzu bu şekilde şekilleniyor. Ama şunu da unutmayalım. Yani konuştuğumuz zaman aslında çok da fazla, e, işte yeni projelere vesaire ilginin de olmadığını anlayabiliyoruz. Belki biraz daha bölgesel kalmış bir, e, talepten, e, kaynaklanıyor. Bir deprem bölgesi, e, gibi. Gen-, genele yayılmış bir talebi henüz piyasanın içindekiler pek de göremediklerini söylüyorlar. Onun için temkinli de yaklaşmamız gereken bir veri seti olduğunu, e, söyleyebilirim. Bankacılık açısından da yaklaştığımız takdirde, e, şu var, yeniden, e, işte yapılandırmak için geliyorlar. E, çok yapılabilir bir şey bu ama bunun bir bedeli var. Bir, bir komisyon tahsil etmesi gerekiyor bankaların. Yeniden yapılandırmak için gelindiği zaman şöyle bir algı var. E, o tam çalışmayan bir algı. İşte banka şu anda işte yüzde elli faizle veriyor. İşte kredi, e, tekrardan fiyatlansa otuz beşe düşecek bu yıl sonunda. Bankanın karı azalacak. Hayır, aradaki farkı kompanse edecek, neredeyse kompanse edecek ölçüde, e, komisyon geliri a, a, tahsil ediyor bankalar. Ve bu aldıkları komisyon gelirini tek seferlik alıyorlar. Yani, e, krediden elde edecekleri belki mortgage'dan beş sene on senelik vadede tahsil edeceklerini bir yekün olarak düşünüp tek bir senenin içine sokuşturuyorlar. Onun için komisyon gelirleri de güçlü olacak bankacılık sektörü için, bir pozitif de burada çalışıyor.
Çok teşekkür ederim Mete Bey. Şimdi halka arzları konuşmak istiyorum biraz. Akfen İnşaat'ın halka arzı oldu biliyorsunuz. O tarafta bir talep yetersizliğinden dolayı satışların iptal edildiği haberlerini gördük Mete Bey. Ne düşünüyorsunuz halka arzlarla ilgili?
Yani halka arzlar, e, eskiden olduğu gibi yani ne olursa olsun al izahnameyi de okuma nasıl olsa on tavan mı yapar, yapsa yapsa beş tavan mı yapar onu konuşuyorduk. Ama artık iyice izahnamenin okunması, değerlemeye iyice bakılması gerekiyor. Kimlerle karşılaştırılmış, bu nasıl çarpanlar kullanılmış ve en nihayetinde hepsini, e, bir süzgeçten süzdükten sonra karar verilmesi gerekiyor. Bir de şunu da unutmamak lazım. Aynı sektör, işte inşaat sektörü vesaire gibi şeylerde, e, hani çok da fazla üst üste, e, halka arzların da belki yapılmıyor olması lazım. Bunların da bir, e, tatlı ayarının, e, yapılıyor olması, e, yerinde olacaktır. E, önümüzdeki dönemde buna da dikkat ediliyor olması lazım ama değerleme, izahnamenin okunması ve akıllı bir şekilde karar verilmesi çok daha kritik hale geldi.
Teşekkür ediyorum ve son sorumu sormak istiyorum. Şimdi Mete Bey, T L'deki değerlenme, değerlenmeyi sürekli konuşuyoruz. T L'deki reel değerlenme ne demek aslında? Yani dövizdeki artışın enflasyonun altında kalması diyebilir miyiz çok basit bir tabirle?
Ne diyebiliriz? Yani bizim zaten, e, bir numaralı, e, işte sac ayaklarının en önemlisi Enflasyonu düşürme politikamızda T L'nin reel olarak değerli tutulması. Böylece pass through, hani e, döviz T L'nin değer kaybından enflasyonu yansımayı minimize e, etmek istediğimiz strateji bu yılda devam edecek gibi görünüyor. Ama bunun sonuçlarını da biliyoruz. Yani bizim en önemli ihracatçı şirketlerimiz işte otomotivdi, beyaz eşyaydı zaten. Avrupa tarafı hem kendi kur hem büyüme taraflarından dolayı biraz sıkıntılıyken bir de hani yüzde beş ila on arası bir kar marjıyla çalışıyorlar bunlar. T L'nin değerli gittiği ortamda pazarlarını kaybetmeme adına marjlarından feragat
Şu an sizi duyabiliyoruz Mete Bey. Az önce bir sesiniz kesildi.
Evet, yani e, diyorum ki pazarlarını kaybetmeme adına e, marjlarından feragat edecektir şirketler.
Çok teşekkür ederim. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik Mete Bey. Ağzınıza sağlık. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere diyorum.
Görüşürüz.